Yıl bin dokuz yüz doksan dört. İtalya'nın başkentinde güneşli bir gündü ve Serie A başka bir çağ yaşıyordu. altmış bin ateşli taraftar Roma Olimpiyat Stadı'nda sezonun ilk maçını bekliyordu. Saat on altıya gelirken Roma ve Foggia takımları birden on bire kadar sıralanmış numaralarıyla çimlere ayak basmıştı. Henüz on yedi yaşındaki Romalı dokuz numaralı formayı taşıyordu ve kimseye tanıtılmasına gerek yoktu. Taraftarlar altın çocuklarını Porta Metronia çevresindeki sokaklardan zaten tanıyordu ve bir zamanlar bir benzin istasyonunda pompacı olma hayalleri kuran bu liseli genç onların en büyük efsanesi olacaktı. Totti'nin hikayesi çok daha eskilere, Roma'nın arka sokaklarına uzanıyordu. Doğma büyüme Romalı olan bu genç adamın kaderi neredeyse bir gün kapısını çalan Milan yöneticileriyle değişecekti. Annem kapıyı açtığında üzerlerinde kırmızı siyah formalar olan adamlar duruyordu. Ama bizim ailede tek bir renk vardı, sarı kırmızı. Dedem Gianluca bana bu sevgiyi miras bırakmıştı. Roma bizim için bir takımdan fazlasıydı. Ailemizin bir parçasıydı. Roma'da çocukken sadece iki seçenek vardır. Ya kırmızısındır ya mavi. Yani ya Roma ya da Lazio. Ama bizim ailede sadece tek bir seçenek vardı. yedi yaşındayken babam bilet almıştı ve sonunda kurtları yani Stadio Olimpico'da izleyebilmiştim. Gözlerimi kapattığımda o hissi hala hatırlayabiliyorum. Renkler, tezahüratlar, patlayan renk bombaları. Çok enerjik bir çocuktum ve o stadyumda o kadar Roma taraftarının arasında olmak içimde bir şeyi ateşlemişti. O deneyimi nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. dört Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Foggia'ya attığı o unutulmaz gol sadece kariyerinin değil, Roma taraftarlarının da hayatında bir dönüm noktası oldu. Gazeteler maçın bir birlik skoruna odaklansa da Totti'nin aklında çok daha kişisel bir hedef vardı. Amcam bana ligde atacağım ilk gol için bir dağ bisikleti sözü vermişti. O gök mavisi bisikleti o kadar çok istiyordum ki, golden daha değerli olan o sözü tutmanın gururuydu. Bu gol arkasından gelecek iki yüz kırk sekiz Serie A golünün ilkiydi. Totti kariyeri boyunca kırk altı kez duble yaptı ve bu Serie A'da hala kırılamamış bir rekor. yetmiş bir penaltı golüne imza atarak ve dokuz sezon üst üste çift haneli gol sayılarına ulaşarak İtalyan futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Hiç kimse ondan daha fazla yılın oyuncusu ödülünü kazanamadı. Profesyonel kariyerini sığdırdığı yirmi beş sezonu da sadece Paolo Maldini başarabilmişti. Tıpkı Totti gibi hayatının tamamını aynı takım renkleriyle geçirerek. O tüm kariyerlerini tek bir takımda geçirdikleri için Bandiera diye adlandırılan bayrak adamların sonuncusu. İşte tam da bu yüzden İtalya'nın en histerik futbol şehirlerinden birinde şanı futbolculuğunun da çok önünde. Bazen çok baskı altında hissediyorum ama yine de sevabıyla günahıyla bu şehirde kalıyorum diyor ve devam ediyor. Geçenlerde oğlumu top oynarken izlemek istedim fakat sonunda sürekli imza dağıtmak zorunda kaldım ve oyunun tek bir saniyesini izleyemedim. Böyle anlarda Francesco değil sadece bir baba olmak isterdim. iki binli yılların başında dünyanın en büyük kulüplerinden biri olan Real Madrid, Totti'yi transfer etmek için büyük bir teklifle Roma'nın kapısını çaldı.
O dönemde Roma'nın mali sorunları vardı ve bu transfer kulüp için ciddi bir gelir kaynağı olabilirdi. Ama Totti'nin kararı çoktan belliydi. Teklifi eşim ve ailemle konuştum. Annem Fiorella bana hayatın en önemli dersini vermişti. Yuva her şeyden değerlidir. Roma benim yuvamdı. Bu şehirden ayrılamazdım. Bu karar onu sadece büyük bir futbolcu değil, aynı zamanda modern futbolun en büyük sadakat simgelerinden biri yaptı. Taraftarların No Totti No Party sloganı bu bağlılığın en güzel ifadesi oldu. Kariyeri her zaman güllük gülistanlık geçmedi. bin dokuz yüz doksan altı yılında teknik direktör Carlos Bianchi tarafından söz dinlemeyen sümüklü bir velet olarak nitelendirildi ve neredeyse Sampdoria'ya kiralanacaktı. Ancak Totti Şampiyonlar Ligi'nde Ajax ve Borussia Mönchengladbach'a attığı muhteşem gollerle kaderini değiştirdi. O iki gol Roma'da kalmamı sağladı. Bazen hayatınız bir maçta değişiverir. Ya Totti ya ben ısrarlarını sürdüren Bianchi ise birkaç hafta daha dayanabildikten sonra evinin yolunu tuttu. Totti sadece sahadaki performansıyla değil, Roma ile kurduğu duygusal bağla da bir efsane oldu. iki bin birde kazandığı Serie A, Roma'nın on sekiz yıllık şampiyonluk hasretini sona erdirdi. iki bin altı Dünya Kupası'nda İtalya ile kazandığı şampiyonluksa onun uluslararası alandaki en büyük başarısıydı. Ama onun için en önemli olan taraftarların sevgisiydi. Doğruyu söylemek gerekirse daha çok kupa ve başarı için Totti'nin Roma'yı terk etmesi gerekiyordu ama kalbi ona bir seçim şansı bırakmadı. Ben Roma'da büyüdüm, hep bu kulübün taraftarı oldum ve Roma'da öleceğim demişti bir keresinde. Bu cümleler Totti'nin ağzından çıkınca kulağa öyle acınası bir şeymiş gibi gelmiyor. Nasıl ki Kolezyum'u Roma'dan başka bir yere taşımak mümkün değilse Roma'nın kralı için de konuşmaya gerek yok. iki bin on yedide futbolu bıraktığında arkasında yirmi beş yıllık bir efsane bıraktı. Bugün Porta Metronia'da bir meydan onun adını taşıyor. Piazza Francesco Totti, Roma'nın kralı. Totti'nin hikayesi sadece bir futbolcunun değil, bir şehirle bütünleşmiş bir adamın öyküsü. Onun mirası istatistiklerde değil, bir çocuğun bisiklet hayalinde, bir annenin yuva öğüdünde ve bir şehrin tükenmeyen sevgisinde yaşıyor. İnsanlar bana soruyor, neden bütün hayatını Roma'da geçirdin? Çünkü Roma ailemdir, Roma dostlarımdır, Roma sevdiklerimdir, Roma denizdir, dağlardır, tarihi anıtlardır. Roma elbette ki Romalılarındır. Roma sarı ve kırmızıdır. Roma benim için bütün bir dünyadır. Bu kulüp, bu şehir benim hayatım oldu.